Türkiye'nin ilk yerli navigasyonunun artık radar tanıma özelliği de var. Cep telefonu ya da tablet bilgisayarlara indirilebilen uygulama sürücülere hem sabit hem de seyyar radarlara karşı önceden uyarıyor.
Tablet bilgisayardaki bir navigasyon uygulaması. Benzerlerinden farkı ise içeriğindeki radar uyarıları.
Türkiye'nin ilk yerli navigasyonuna radar uygulaması da eklendi. Uygulama sayesinde Türkiye genelindeki tüm sabit ve hareketli radarları cep telefonunuz ya da tablet bilgisayarınızdan görmeniz mümkün. Dikkat!
Eğer yetmiş kilometrenin üzerinde seyrediyorsam hız sınırını geçtiğiniz uyarısı veriyor. Yavaşlamam için beni uyarıyor ve radara yaklaştıkça da devamlı dikkat ses uyarısıyla yavaşlamamı hatırlatıyor bana.
Uygulama yaklaşık dört yüz metre önceden radarları tespit ediyor, sürücüyü yazılı ve sözlü olarak uyarıyor. Dikkat!
Radarların yerleri değişirse kullanıcılar birbirlerine bu bildirimi gönderebiliyor. Bu radar buradan kalkmış veya buraya yeni radar eklenmiş şeklinde geri bildirim göndermek mümkün. Bu sayede dinamik olarak bütün sistemi takip edebiliyorsunuz.
Uygulamanın başka özellikleri de var.
Yine gelmeye başladık. Şimdi burada da mesela bir tane şey var. Mobese var. Kırmızı ışık plaka okuyucusu varsa, E D S varsa onların hepsini söyler. Herhangi bir navigasyon sisteminde yolun hız limitini görebilirsiniz ama kenardaki okula göre sizi yavaşlatmaz. Bu sistemle okula yaklaşırken de yavaşlatır. Oradan ağır geçmeniz gerektiği için.
Navigasyona eklenen bir diğer yazılımsa olası afetlerle ilgili. Sistem size dakikalar içinde şehirden acil çıkış planı oluşturuyor.
Herhangi bir durumda kapanan yollar sistemden otomatik olarak düşeceği için şehri acilen terk etmeniz gerekiyorsa sizi en güvenli ve en kısa yoldan şehrin dışına çıkartabiliyor.
Anlık trafik ve yol bilgilerini de gösteren yazılım cep telefonlarının uygulama mağazalarından ücretsiz indirilebiliyor.